Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan değerli üyelerimiz ve işçi arkadaşlar, bir süre yurt dışında olduğumuzdan sizin toplu iş sözleşmenizle ve e, ücret bordrolarınızla fazla ilgilenemedik. Ama şimdi Ağustos ayındaki maaşınızı ve ikramiyenizi bu videomuzda değerlendirmeye çalıştık. Öncelikle arkadaşlar, tabii maaş hesabında önemli bir kalem olan e, vasıta yardımı, işe gidiş, geliş dönüşün sağlanması maddesinde bir değişiklik yapıldığını gördük toplu sözleşmede. Bu A bendi aynen duruyor. İşçilere işe geliş gidişlerini sağlamak üzere her ay bir adet toplu taşım kartı bedeli verilir. Yıllık toplu taşım kartı kullanan illerde ise her ay bir aya isabet eden kart bedeli verilir. B bendinde de bu uygulamanın olmadığı yerlerde para vardı. Ama şimdi B bendinde bir değişikliğe gidilmiş arkadaşlar. Yıllık toplu taşıma kartı uygulaması bulunmayan yerlerde çalışan üyelere Ankara ilinde uygulanmakta olan toplu taşım kartı bedelinin üçte ikisi aynı esas ve usuller çerçevesinde ödenir. Daha önce bir yedi sekiz ilde e, yol parası farklı ödeniyordu arkadaşlar. Yani bu düzenlemeye göre bizim düşüncemiz Ankara, İzmir, İstanbul'da o ildeki fiyatlar üzerinden ödemenin yapılması gerektiği, diğer illerde ise Ankara ilindeki rakamın üçte ikisinin ödenmesi. Ama geçici madde altıda arkadaşlar, bu toplu iş sözleşmesinin işe geliş dönüşün sağlanması başlıklı yirmi dokuzuncu maddesinin B fıkrasında yapılan düzenleme ile yemek ve konut yardımı başlıklı otuz dördüncü maddesinin ikinci bendinde yapılan değişiklik imza tarihinden ileriye doğru uygulanacaktır diye yazıldığı için imza tarihi de yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç olduğundan vasıta yardımındaki ve yemek ve konuttaki değişiklik bir Ocak'tan itibaren uygulanmadı. Ama bazı illerdeki bordroya baktığımızda arkadaşlar, e, bu Ankara ilindeki rakamın üçte ikisinin de uygulanmadığını görüyoruz. Şimdi Ankara'da daha önce sekiz yüz elli beş T L netti. yüzde yirmi yedide brüt de bin üç yüz doksan beş civarında bir rakamdı. Diğer şehirlerin net beş yüz yetmiş, brüt dokuz yüz yirmi dokuz virgül doksan dokuz ödemesi gerekiyordu arkadaşlar geçen aylarda.
Yani, e, Temmuz ayında bunun ödenmesi lazımdı ama ödenmediğini gördük. O yüzden bu bordrolarınızı bir inceleyin arkadaşlar. Şimdi Ankara'da yol parasına da tabii zam geldi arkadaşlar. yirmi dört Temmuz'da bin üç yüz elli net, brüt yüzde yirmi yedide iki bin iki yüz iki T L oldu. Diğer şehirlerin dokuz yüz net, yüzde yirmi yedide brüt bin dört yüz altmış sekiz virgül kırk T L olarak uygulanması gerekiyor. İzmir'de de yol parasına zam geldiğini öğrendik arkadaşlar. Yalnız dört Ağustos'tan itibaren geçerli. Biz bu esaslar dahilinde Ağustos maaşını e, ve yirmi altı günlük ikramiye arkadaşlar. Evet, e, Ağustos ayında otuz gün değil yirmi altı gün ikramiyeniz var. Bunları arkadaşlar e, biz hesapladık böyle detaylı bir şekilde. Bakın e, maaş, İzmir maaş, İstanbul maaş, diğer şehirler ikramiyeyi hesapladık. Ankara, İzmir ve diğer şehirlerde e, yol parası farkının da e, ödenmesi gerekiyor arkadaşlar. E, gelir vergisini yüzde yirmi yediden kestik. Bu, buna göre arkadaşlar Ankara'da Ağustos maaşı yirmi bir bin dört yüz elli sekiz T L. Yol parası farkı üç yüz otuz T L net ödenmesi gerekiyor bize göre. yirmi altı günlük ikramiye on üç bin iki yüz seksen altı virgül otuz altı. Bu tabi ikramiye herkes için geçerli. Ha, herkes için derken ücreti sekiz yüz otuz üç yetmiş beş günlük olan, aylık da yirmi beş bin on iki virgül elli T L arkadaşlar. Yemek ücreti de isteyen arkadaşlarımız parasını alıyorlar arkadaşlar. Bu günlük net yüz sekiz virgül otuz dokuz T L oldu. Yani yirmi iki gün yemek parasını alan arkadaşımız da iki bin üç yüz seksen dört lira alabilir. İstanbul'da ulaşıma zam gelmedi. O yüzden de burada yol parası Ankara'nın üçte ikinin altına düştü. Nasıl bir uygulama yapacaklar bilmiyoruz arkadaşlar. Biz şu andaki ücrete göre yaptık. yirmi bin sekiz yüz seksen beş. İzmir'de yirmi bir bin altı yüz seksen sekiz T L olacak. yüz yetmiş bir lira civarında da fark almaları gerekecek. Diğer şehirlerde arkadaşlar yirmi bir bin üç yüz beş virgül seksen beş T L. Bu arkadaşlarımızın da iki yüz yirmi T L net yol parası farkı alması gerekecek.
Engelli indirimi olan arkadaşlarımız yüzde yirmi yedide arkadaşlar. Birinci derece engelli arkadaşımız bin yüz seksen sekiz T L, ikinci derece yedi yüz iki T L, üçüncü derece iki yüz doksan yedi T L yukarıdaki maaşlardan farklı alabilirler. iki bin yirmi üç ver, gelir vergisi oranları yüzde on beş yetmiş bin liraya kadar, yüzde yirmi yetmiş ile yüz elli arası, yüzde yirmi yedi de yüz elli bini geçtikten sonra beş yüz elli bin T L'ye kadar yüzde yirmi yediden kesilecek. Büyük ihtimal yüzde otuz beşe girmeden bu seneyi bitireceksiniz. Yani yıl sonuna kadar bundan sonra hep gelir vergisi yüzde yirmi yediden kesilmiş olacak. Yemek gün sayısı yirmi iki günden fazla olan arkadaşlar, yani bir de on iki saat çalışanlara iki yemek uygulaması geldi. E, günlük yüz sekiz otuz dokuz T L kendileri ekleme yapabilirler. Arkadaşlar bu çalışmalarımız yine devam edecek. Sizler de bize üye olarak desteklerinizi sağlarsanız e, biz de her konuda sizi bilgilendirmeye gayret edeceğiz. Allah maaşlarınızı, ikramiyelerinizi güle güle harcamak nasip etsin. İkramiye derken bundan sonra arkadaşlar dediğimiz gibi Ağustos ayında yirmi altı günlük ikramiyeniz var. Eylül ayında sekiz gün ikramiyenin değişmesinden dolayı bir ödeme var. Bir de Aralık ayında on üç gün ilave tediye var. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.